Evet, merhaba arkadaşlar. Hem canlı yayındayım hem videodayım şu an arkadaşlar. Merhaba. Hayırlı uğurlu olsun dersiniz arkadaşlar. Bugün GTA 3'ü bitirdik arkadaşlar. Şöyle sesimi kısalım da. Yine açarım. Arkadaşlar bir kaydedelim. Çünkü neden sorarsanız ilk önce bir kaydedelim. Son göreve gideceğim şimdi arkadaşlar. C, gördüğünüz gibi haritada C var. Yani son bölüm. Son bölüm açıldı. GTA 3'ü bitirdik. Defalarca canlı yayın yaptık. Video, şimdi videoda çektik. Yok, video çekmedik. Video ilk. Doğru, pardon, yalan söylemeyelim. Biliyorsunuz arkadaşlar 1-2 haftadır GTA 3'e uğraşıyorum. 1-2 haftadır işte bitirmeye çalışıyorum. Neler yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. En sonunda ne oldu? Oyun bitiyor. Arkadaşlar şu an C. Gördüğünüz gibi haritada bak C var. Gördünüz. Hem A hem C. Böylece arkadaşlar hayırlı olsun de alırım artık. GTA 3'ü bitirdik. <laughs> Mutluyum. Yani bir seri bitirdik canlı yayında. Hani bölüm 7'ye kadar geldik ama işte bölüm uzamasının nedeni de arkadaşlar ben biliyorsunuz yapamadım.
Vay canına!
Bayağı bir görev vardı zaten ve 1-2 hafta, neredeyse bir haftadır, yani 4-5 gündür neredeyse şey uğraşıyorum.
Ne diyor bu?
Bir göreve uğraşıyorum. Onu bugün yapacağım lan dedim. Bugün bu oyun bitecek, inat ettim. 8,5 saattir şu an yayında, hatta 9 saate girmiş olabilir. Bakarım telefondan. 9 saattir yayındayım. Ayrıca de canlı yayın dedim, video açayım dedim. Canlı yayındayım. 9 saattir canlı yayındayım. Hani dedim video açayım çünkü dedim oyunun son bölümüne giriyorum dedim. Hem dedim video çekeyim. Çünkü GTA 3'ün son bölümü. Yani GTA 3 bitiyor bu görev, bu videoda. Hem canlı yayın hem videoda GTA 3 bitiyor. Dedim abi inat ettim ben. Ben inat ettim yani.
Vay canına!
Bu oyun bitecek yani. Çünkü çok uzadı.
Ne diyor bu?
Artık insanlar gerçekten sıkılıyor yani. Dedim daha fazla insanları sıkmayalım. Bitirelim şu oyunu dedim. Ve böylece son bölümde zaten geldik. GTA 3 bitti artık. San Andreas'ın başlayalım. Vice City'nin başlayalım. Onun da kararını siz vereceksiniz. Bak 9 saate girmiş. Telefondan baktık. 9 saattir yayındayız. 9 saat. 9 saattir yayındayım. Ayrıca şimdi video açtım çünkü GTA 3'ün son bölümü. O yüzden ne yapmak lazım? Tabii ki de video çekmesek ayıp olur. <laughs> Mutluyum. Çünkü bir seriyi bitirdim kanalımda. Kanalımda bir seri bitirdiğim için mutluyum. Gerçekten mutluyum. Yalana gerek yok. Çünkü bir seri bitirdim. 1-2 haftadır uğraşıyorum. Ve değdi yani. Hem eğlendik. Hem güzel canlı yayınlar çıkarttık. Hem güzel canlı yayınlar yaptık.
Güzel oldu aslında. Ama gerçekten de yani biz manyağız. Böyle lan oğlum, böyle görevlere zor bir oyunu bitiriyoruz.
Tabii efendim.
Psikopatız ya. <laughs> Açıkçası yani biliyorsunuz ben hep yarım yarım bırakıyordum. Bir seriye başlıyordum ve bırakıyordum. Seriye başlıyordum, bırakıyordum. Sonra sıkılıyordum, vazgeçiyordum. Yapmıyordum yani. Ama buna bayağı uğraştım. Hani buna bayağı bayağı uğraştım. Çünkü sevdiğim bir oyundur kendisi. GTA 3 gerçekten güzel oyun. Hani bayağı güzel oyun ya. Tamam görevleri zor. Diğer GTA'lara göre bayağı bayağı zor arkadaşlar. Dürüst olalım yani. Şimdi dürüst olalım. Öyle yani anlayacağınız da ben gidemiyorum ki. Şu haritadan bir anlamıyorum. Şu GTA 3 gerçekten <laughs> dedim kayıt açayım aga. Canlı yayın yapıyorum ama dedim kayıt da açayım. GTA 3 finish. Ama güzel bir seriydi yani. Çok zorlandım ama siz gelin bir de bana sorun. Çok zorlandım yani. Çok çok. Çok başarısız görev oldu. Oğlum. <laughs> İstesem yapamam ama.
Ne oluyor amına koyayım?
Şöyle diyeyim. Yani bir seri bitirmek gerçekten mutlu etti beni ya. Ha ben bu oyunu çok bitirdim. İlk defa bitirmiyorum ama canlı yayında hiç bitirmedim yani. Ve son bölüme yaklaştık. Göreve son bölüm C. Son bölüm demektir GTA 3'ün son bölümü C. Manyak bir savaş görevi. Ben bunu tekte de yapamıyorum o değil de. İnşallah yaparız. Hani mükemmel bir oyun ama bayağı zor yani. Ve son bölümün olduğu yer. Bunu açma. Giremiyorum şaka gibi.
Baby, I feel so good.
You need some loving, baby? 50 and mama do you good.
Hı.
Si, si, bueno. Pa que es idiot? One of these Scarface idiots.
Tabii efendim.
The real question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back? Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo.
Şöyle.
Throw over the cash.
Bir şeyler oluyor.
You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot.
Bak. Oy. Bu nasıl oluyor lan? Ya bir yürü git. Aç kapıyı. Tüh, silah hilesi de yazalım.
Tabii efendim.
Nereye düştük oğlum biz?
Tabii efendim.
Oy. Kim sıkıyor bir görsem. Arkadaşlar nereden sıkıyor?
Yo, baby, you feel like macking? Yo, baby, you feel like macking?
You dirty trick!
Oğlum canı da azalttım ya.
It's no problem to kill you. You want the chainsaw, gringo? You move, big man? You want the chainsaw, gringo? You gonna be sorry. You big tough Yankee boy.
Uf.
It's no problem.
Tabii efendim.
He ain't no gentleman, that one.
You want the chainsaw, gringo?
Oğlum canım bayağı az lan.
You want
I got just the thing for you.
Buraya saldıracağız. Da canımızı çok, biz bunu yapamayız ya, yapamayız yani. Tek seferde. Canım çok az. Ve bunlar bayağı bir güçlü yani. Hani bayağı bayağı güçlü yani. Burada bir yerde cam olacaktı benim. Sniper lazım bana. Şuna vurmaya çalışıyorum. Oraya kadar kurşun gitmiyor. Of. <laughs> Bir yerden sağlam sağ sıkıyorlar ama nerede?
Ya
Vay canına! Ne diyor bu?
Damn police.
dur.
He carjacked me. I got me a whole string of them.
Damn police.
Keselim arka buraları.
You feel like chilling?
Aga burayı keselim ya. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine aynı yere geldik.
You ever been down south?
Ne?
Yo, baby, you feel like macking?
Not yet. I got me a whole string of them.
Şöyle bir başlayalım.
He ain't no gentleman, that one.
Şöyle koş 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 koş. Yeni serimiz Vice City San Andreas mi siz karar vereceksiniz.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bizi zorlayan eleman. Oğlum bu kim? Bu kim oğlum?
Oğlum bu kim ya? Ama arkadaşlar yapamıyoruz ya. Evet, devam ediyoruz canlarım. Yine geldik aynı yere. Yine geldik bizim mekana. Oğlum bu sefer de fark etmişler. Evet, 70'e düştü canım. Canlarım, burada bir eleman var.
Ne oluyor amına koyayım?
Yıkacağım abi burayı. Siz var ya siz. Ne? O adamlara baksana. Hayvani sıkıyor adam. Böyle sıkma yok. Şimdi. Yukarıda sıkıyormuş. Tahmin ettiydim zaten.
O da roket sıktı. Başka neredesin?
Tabii efendim.
Get this thing airborne!
Hadi lan. Dur. Nereden sıkıyor bilmiyorum ama. Ananı sikeyim. Çok ilerledim.
That's a taste of
Uzaktan uzaktan halletmem lazım benim ya.
Why you so sad, sweetie pie?
Gerçekten bu kadar zorlanmadım diğer görevlerde. Son görev en zor görev diyebilirim. Bu ne oğlum? Adam geldi bir şey fırlattı.
I got anything you want.
Direkt canım azaldı. Şaka gibi ya. Uzaktan uzaktan halletmem lazım. Uzaktan uzaktan. O kadar zor olmaması gerekiyor. Hani 2 saattir şu göreve uğraşıyorum ya.
Why you so sad, sweetie pie?
Ne oğlum, şaka gibisin ya. Biri şaka yapıyorum desin yani. Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Bence şaka.
You
Oy oy oy.
the chainsaw
Ya ben nah yaptım.
you gonna
Canım 30'a düştü, 20'ye düştü ama.
Muchas gracias, señor.
Oo.
It's no problem to kill you.
Sal ya, sal.
Want the chainsaw gringo? It's no problem to kill you. You big shot Yankee boy. You want the chainsaw?
Vallahi arkadaşlar ben video çekmeyeceğim, yeter yani. Evet arkadaşlar, biraz ben ilerledim.
Tabii efendim.
Yayında izlersiniz kanalımda. Çünkü arkadaşlar sizleri sıkmak istemedim. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Sondayız yani, geldik. Ben bayağı ilerledim çünkü yani sizler sıkılmasını istemedim. Canım da çok az. Şu an bir tuzağa düşsek yani adam bir çıksa gerçekten çok zorlar beni şu an. Çünkü canı görmüyor mu? Olmaz mı? Adamlar olmaz mı?
Ananı sikeyim, orada da adam var. Hadi bakalım. Oh be, sonunda yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. GTA 3 biter. Ah ulan ne yoruldum. Bayağı uğraştırdı beni. Dedim video açmayayım. İlerleyeyim biraz, ondan sonra açayım dedim. Çünkü arkadaşlar sizlerin canı sıkılmasın yani. Hep aynı yeri olmaz. Böylece yapmış olduk. Bu sefer oldu ama. Oyunda ses kıstık ya. Ben niye kıstım? Birlikte akar. Evet, yayın biter. Böylece 10 saate girecek. Yani 10 saattir yayındayım. Evet, 10 saate de girmiş. Şaka gibi ya. 10 saattir yayındayım. 10 saattir yayındayım. 10 saat. Ve GTA 3 biter. Gerçekten çok eğlendiğim bir seri oldu. Hani tamam, bayağı bir ara verdik, sıkıldık ama sonra da devam ettik bugün işte. Bugün işte takılıyordum canlı yayında. Ben gaza getirdiler. Hani GTA oynuyoruz falan, oyun oynuyoruz falan. Bende de var GTA dediler. Ben de bir an gaza geldim. Lan bugün bu oyunu bitirecek dedim. Kafaya koydum, inat ettim. Dedim ben bu GTA 3 bugün bitireceğim. Bayağı uğraştım. Bir sürü çabaladım. Neler yaptım. Neler yaptım ya. Aklım yani neler yaptım ya. Bugün full GTA 3'e uğraştım. Yani görev yapmaya çalıştım. Hani bayağı bir takıldım.
Vay canına!
Ama neler yaptım sizlere yansıtmadım. Çünkü yayını dondurdum.
Ne diyor bu?
Çünkü insanlar sıkılmasın diye ben neler yaptım yani. Ve böylece GTA 3'ün son bölümünde yapmış olduk. Oyun bitti. Sıradaki GTA siz karar vereceksiniz. Hani Vice City mi istersiniz, San Andreas mi istersiniz? <clears throat> Orayı ben bilmem. Sizler ne derse o olur arkadaşlar. 10 saattir yayındayım. 10 saattir yayında. 10 saat. Gerçekten çok zorlandım. Görevler çok çok oldu. Birkaç gün ara verdik. Bugün işte tekrar başladık. Böylece de GTA 3'ü bitirmiş olduk.
Oyun biter. Bakalım kaçıncı bölümmüş. 10 gün önce başlamışız o. Yo. Bir dakika. İkinci bölüm. Aha, birinci. 3 hafta önce başlamışız dediğim gibi. 3 hafta önce.
Ne oluyor amına koyayım?
Biraz da ara verdiğimiz için uzadı aslında. Daha erken bitirirdik de. Birkaç hafta mola verdik. Evet. 3 hafta önce başlamışız yeni serimize. Gecenin 4'ü olmuş. Ben daha yayındayım. Gördüğünüz gibi bir serimizi de bitirmiş olduk böylece. Şuraya geçebilir miyiz? Ha, geçtik. Yani gerçekten de GTA 3 bitti. Bunu da en alta edelim kaydımızı. Bu bitmiş, diğeri de dursun orada. Hı. Oldu mu? Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü serimizin sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir yayın oldu. Çok sevdim. Ben izlerken, yayın yaparken çok eğlendim. Ve böylece bu seriyi de bitirmiş olduk. Sizleri çok seviyoruz. Çok ama ben videodaydım. Hem yayındayım. Videoda çektim unuttum. Yayındayım sanıyorum.
Chilling.
Evet, video izleyen arkadaşlara da buradan selam olsun. GTA 3'ümüzü bitirmiş olduk. 3 haftanın ardından oyun bitti. 3 haftadır uğraşıyoruz. Emek verdik, uğraşıyoruz, çabaladık. Böylece oyunu bitirmiş olduk. Sizleri çok seviyorum. Yeni serimizi siz karar vereceksiniz. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, yayını izleyen arkadaşlara diyorum. Yorumlara yazın. San Andreas mi, Vice City mi? Bu da kararını siz vereceksiniz. Ne istiyorsanız ben onu yapacağım. Oyun zaten hazırda duruyor. San Andreas'te var, Vice City'de var. Kararını siz verin arkadaşlar. San Andreas mi, Vice City mi? Ona göre bir de anket yaparız yarın. 3-4 gün, 5 gün bir dururum, 5 gün dururum. İyice bir karar verin siz. San Andreas mi, Vice City mi? Vice City deyin. Vice City benim işime gelir. San Andreas zor da. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir de izleyen arkadaşlara diyorum. Hadi bay bay.